Gerçek kahramanlar özel kostümler giymez. Onlar hep yanımızdadır. Kahraman olmak için büyük bir şey yapmaya da gerek yoktur. Bazen en beklenmedik şey en büyük kahramanlık olabilir. İnsanların bir şeylere tepki göstermesi güzeldir. Hele de bu tepki akıllıca planlanmış dahi 14 yaşında bir çocuk tarafından verilmişse. Bir çarşamba akşamıydı. James, Michigan'ın Shepherd bölgesindeki evinde ailesiyle birlikteydi. Kardeşi 11 yaşındaki Iceland'ın ve 2 yaşındaki Angus'un bakımını üstlenmişti. Böyle olmasının sebebi babasının da annesinin de oldukça yoğun olmasıydı. Babası o gün annesiyle birlikte yine evden çıktı. James kapının gürültülü bir şekilde çalındığını duydu. İlk başta duymazdan gelmeyi denedi ama bir kadın panik içinde bağırıyor ve kendisini eve almasını istiyordu. James daha sonra bu olayı anlatırken kadının kendisini eve almazsa bir adamın kendisini öldüreceğini söylediğini hatırladığını anlatıyor. Çocuk temkinli bir şekilde kapıyı açtı. Kadının yüzü morluklarla doluydu. Bir kolu kırıktı ve kırık olan kolunu sağlam eliyle tutuyordu. Kadın hemen mutfağa girdi ve birisinin kendisini kaçırmaya çalıştığını anlattı. Çocuk hemen babasının acil durumlarda yapılması gerekenleri anlattığını hatırladı. Evde saklanabilecekleri tek yer içerisinde hiçbir cam bulunmayan lavaboydu. James akıllıca bir plan kurdu. Her şey yolunda gidecekti. Hemen kapıyı kilitledi, ışığı kapadı ve yaralı kadınla kardeşlerini banyoya bıraktı. Hatta kız kardeşine polisi aramasını da söyledi. O sırada da kendisine yılbaşı hediyesi olarak gelen av bıçağını aldı. Babası gideceği yere yeni varmıştı. Telefonunun çalmasına şaşırdı. Arayan oğluydu ama heyecandan konuşamıyordu. Söylediği sözcüklerden bir tek "evde bir adam var ve hemen eve gelmen lazım" cümleleri seçiliyordu. Oğlunun sesini duyunca anne ve baba hemen eve geri döndü. Onlar ev yolundayken annesi James'e sürekli sakin kalmasını tembihliyordu. Çok geçmeden Eric Ramsey evin kapısını gürültülü bir şekilde çalmaya başladı. Eve zorla girmeye çalışıyordu. Geçen her saniye işler daha da korkunç bir hal alıyordu. Eric eve zorla giremeyeceğini anlayınca bir benzin bidonuyla kibrit aldı. Çocuklar ve yaralı kadın lavaboda korkarak bekliyor ve yardımın zamanında gelmesini umuyorlardı. Neyse ki çok geçmeden James'in babası geldi ve Eric'i şaşırtıp onu etkisiz hale getirdi. Eric mahallenin elektriğini kestiği için James'in babasının gelişini görememişti ama ev çoktan alev almıştı. James'in babası camı kırıp içeri girmeyi aklından geçirdi ama evde başka birisinin olup olmadığını bilemezdi. Neyse ki çok geçmeden yetkililer geldi ve içeri girdiler. Çocuklar dışarı ilk çıktıklarında çok mutlu oldular. Yetkililer hemen yaralı kadını alıp hastaneye götürdü ve çocukları da artık korkmaları gereken bir şey kalmadığı konusunda rahatlattı. Eric çoktan yetkililer tarafından yakalanıp hapse konmuştu. James ve kardeşi Iceland bu olayın kahramanları ilan edildi. Polis şefi Leo Mioduski'ye göre eğer James kadına yardımcı olmasaydı bu kadın orada öldürülebilirdi. Babası da oğlunu zekası ve pratik düşüncesi için tebrik etti.